Gel gel, bak valim çağırıyor, gel.
Gel ya. Gel. Selam. Selam vereyim ya.
<laughs> Valim hoş geldin.
Burası pide fırını mı?
Aynen.
Pide mi, etli ekmek mi?
Etli ekmek.
Attı mı peynirli?
Attı, çıkıyor.
Açıyor, süzdürüyor, genişliyor. Ha?
Aynen, benim oğlan.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Çok şükür abi. Uğraşıyoruz.
Tabii, tabii. Beni durdurdu. Ben arabayla gidiyordum. Şurada durduk.
Evet.
Durdurdu. Açtım camı. Valim dedi, gel dedi, şey yiyelim. Börek yiyelim. Ne böreği? Elde de peynir.
İyi olur, iyi olur.
Ne böreği? Hemen bir fırın böreği dedim. Zaman olur, yok dedi.
Hemen çıkıyor.
Şu mu?
Bu börek.
Şunlar.
Evet.
Börek pide ya.
İşte börek pide bu.
Sen börek
Burada peynirli börek dediler. Hatta gel, gel.
Siz buna börek diyorsunuz öyle mi? Bu dediğin aslında Peynirli pide yani.
Peynirli börek. Aynen, aynen.
He. Ablam neyin?
Bu eşim. Bu oğlu. Bu aile çiftliği.
Aile Arkadaş.
Bir oğlan daha var.
Arkadaş, bu müşteri.
O babam olur. O eski fırıncı.
Oo, bütün ekip aile burada.
Aynen. Aile fırıncıyız.
Nereye yiyeceğiz? Şurada mı yiyeceğiz?
Evet, sobanın yanında orası.
Soba yanıyor içeride.
Sobanın yanında.
<laughs>
Haydi bakalım. Peki. Allah'ım kolaylık versin.
Sağ ol valim. Allah razı olsun.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Allah, soba da güzel bir şey. Bu sobanın yanında yenir. Şunu çek. Yapacak bir şey yok. Hemşehrimizin gönlünü kırmaktansa yiyeceğiz. Hiç.